Geçen hafta sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Azerbaycan'da da kutlandı. Bugünü farklı çevreler farklı şekilde kutladı. Çeşitli devlet kurumları, siyasi partiler ve S T K'lar sekiz Mart'ta kadınların toplumdaki rolü, kadın hakları, aile içi şiddet ve gender konularını tartışmak için çevrim içi konferanslar düzenledi. Ama farklı şekilde kutlayanlar da vardı. Sayıları az olsa da sloganlar atarak sokağa çıkan kadınlar da vardı. Evet, bu sefer Azerbaycan'daki feministlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü Azerbaycan'da feminizm kavramı hala tam olarak anlaşılmış değil. Azerbaycan toplumunda kadına yönelik şiddet, boşanmalar, erken yaşta evlilik, kızların okulu bırakma deneyimi olsa da bu tecrübe toplu olarak mevcut değil. Azerbaycan toplumunda kadınların önemli bir rolü var. bin dokuz yüz on sekizde kadınlara ilk kez Azerbaycan'da seçme ve seçilme hakkı verildi. Bugün Azerbaycan'da kadınlar devlet ve hükümet işlerinde en üst düzeyde temsil ediliyor. Bugün Azerbaycan'ın ikinci lideri bir kadın. Azerbaycan parlamentosunun başkanı bir kadın. Ve çok sayıda kadın milletvekillerimiz var. Bu açıdan Azerbaycan'da kadına yönelik ayrımcılık, gender eşitsizliği veya kadın haklarının ihlalinden bahsetmek doğru olmaz diye düşünüyorum. Kendilerine feminist diyenler basitçe gündemi takip ediyor. Batı çevrelerinden mali destek alarak diğer belirsiz hedefler arıyorlar. Azerbaycan toplumunda ciddi şekilde tartışılan sözde feministlerin yaşam tarzı da bir diğer konu. Bakü sokaklarında kadın haklarından bahseden feministlerin çoğunluğu amacı batıdan gelen ve bize yabancı değerleri teşvik etmek ve Azerbaycan'ın dini ve milli inançlarına zarar vermek olan çeşitli L G B T gruplarının aktivistleri olan cinsel azınlıklardır.